Selam arkadaşlar. Semo şefiniz ne yapıyor bugün? Bugün Semo şefiniz gördüğünüz gibi Sunay'ın tabiri ile pırasan görüyorsunuz. <laughs> Arkadaşlar pırasan süzmeyeceğim bugün. Haşlamayacağım bugün. Sarma da yapmayacağım bugün. Bugün çok güzel, harika, leziz zeytinyağlı yapacağım. Zeytinyağlı. Çok severim kesinlikle zeytinyağlı pırasayı da gerçekten. Hemen şöyle çapraz yan yan şekli güzel dursun diye öyle kesiyorum arkadaşlar. Bir de ne yaptığımı görün diye çekiyorum açıkçası. Yoksa ya bilmeyen de olabilir yani zeytinyağlı pırasayı. Kıymalı da çok severim. Kıymalı salçalı yemeğini böyle bayılırım hatta. Ama yeni genç kızlarımız var. Yeni evlenenler var. Belki denk gelir. Belki bir faydamız olur değil mi? Neden olmasın? Öyle işte faydamız olsun. Havucu rendeleyerek kullanacağım. Yemeklerin içinde pek sevmiyorum havucu. Söylemiştim bunu daha önce. Renk katsın diye kullanacağım. Evet. Zeytinyağlı bir kez pişirmiştim. Ablam çok beğenmişti. Bu kadar yeter galiba. Şimdi yıkayacağım pırasalarımı. Bugün kandil arkadaşlar. Kandilimiz tekrardan mübarek olsun. Bunu kandilden birkaç gün sonra paylaşırım muhtemelen tabii ki. Ablam da bende biliyorsunuz. Kandil günü paylaşım yapmıştım. Dediğim gibi ablam çok beğenmişti. Bir kez yemişti.
Evet, buradayım ben de. Çok sevmiştim, bugün geldim. Güzel de yapıyor tabii ki. Ellerine sağlık, güzel oluyor Semoş.
Şu geri kalanını hep yerim. Aa, fare var benim evde. <laughs> Havuç çok faydalı tabii ki bu arada. Hocamız da çok güzel okuyor selamımızı. Kandil selasını tabii ki. Evet, şimdi şöyle zeytinyağını koyacağım arkadaşlar. Bir döndüreceğim şöyle. Yağ havuç birbirine aşık olsun. Heh, evet, ocağa koydum arkadaşlar. Yurt dışındaki izleyicilerimiz için de selamımızı dinlettirelim. Evet, selamımız bitti. Evet, havuçlarım sotelendi arkadaşlar. Hemen koyuyorum. Suyunu koyacağım. Aygazım yamuk yumuk yandığı için alev kenarlarına taşıyor tabii ki. Biraz daha su koyacağım. Çekiyor çünkü. Soğuk su koydum arkadaşlar. Pırasa evrim geçirmesin diye. Tuzunu atacağım şimdi. Ay. Biraz da şeker koyuyorum arkadaşlar. Zeytinyağlı, şekerli güzel olur. Limon da sıkıp yiyince of, enfes. Şöyle havuçlarla beraber de karıştırayım.
Tamam, şimdi kapatacağım ağzını. Arkadaşlar ben pirincini inmesine yakın koyuyorum, erimesin diye. Tane tane olsun diye. Şöyle suyunu da çekti güzel. Kesin demişsinizdir suyu çok oldu onun. Ama değil. Tam karar oluyor. Şimdi pirinçler de çekecek biraz. Heh. Tamam. Allah.
Semih kahve ister mi?
Semih içer kahve, evet.
Mustafa?
Ablası Mustafa da içer.
Hı.
Heh. Bizde herkes yer içer Asiye.
Peki tamam.
<laughs>
Bu kadar kahve yeter mi?
Yeter. Fincan başı işte bir tatlı kaşığı koy.
Tamam.
O az ama.
Koydum ama bayağı koydum.
Kız bu ne?
Vallahi koydum.
O bir kişilik aşkım ya. <laughs> Evet.
Yeter mi?
Dur. Pırasam pişti arkadaşlar. İndirmek üzereyim. Dekor için kesiyorum bunu. Çok harika pişti arkadaşlar. Kapatıyorum altını hemen. Şöyle servis tabağıma koyuyorum. Limonu da sıktım mı of. Harika arkadaşlar gerçekten. Bakar mısınız ocağım nasıl yaptı tenceremin altını? Ve işte hep buralarla mücadele ediyorum. Böyle savaşıyorum. Şimdilik tadamayacağım. Sıcak bu, soğuması gerekiyor. Afiyet olsun. Her şey gönlünüzce olsun. Çok çok teşekkürler arkadaşlar. Hoşça kalın. Mutlu kalın. Allah'a emanet olun.